Tamam. Abi arabası bir otoparktaymış.
Oh, çok şükür.
Yalnız çocuklar diyor ki park eden Polat abi değildi.
Kimmiş peki?
İri kıyım bir herifmiş dayı. Daha önce hiç görmemişler.
Ne olmuş olabilir?
Hı.
Ne olacak Elif? Aldılar işte. Tombalacı en sonunda yaptı yapacağını.
Ya bu adam ölmeyecek mi?
Çoktan öldü. Ölmüş eşek kurttan korkmaz. Onun için böyle bir şey yaptı. Yeğenimi kaldırdı.
Polat Tonga'ya düşmez dayı. Var bir kahpelik bu işte.
Nereye götürmüş olabilirler?
En iyi ihtimal öldürmeye.